Onu burada bırakıp nasıl giderim?
Zeki'nin durumu kötüye gidiyormuş. Sana donör olma ihtimali artık söz konusu değilmiş.
Şimdi en çok ihtiyaç duyduğu zaman da onu yüzüstü bırakamazsınız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Yılan Canan Seher'i giderek daha da fazla tehdit etmeye başlayacak. Seher'in Yaman'a hiçbir şey söylememesi için elinden geleni yapmaya devam edecek. Zaten Seher tam olarak Canan'ın dediklerini yapmaya başlayacak. Seher, Canan hakkında tüm bildiklerini Yaman'a anlatsın, sakın susmasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Bence Seher kesinlikle Yaman'ın hayatı için susmaya devam edecek. Hatta Seher gün geçtikçe Yaman'dan kendini uzaklaştırmaya bile başlayacak. Seher'in bu kadar çabuk pes etmesi gerçekten çok kötü olacak. Çünkü Seher'in direnmesi lazımdı. Aslında Seher şu an ne yapıyorsa kendi eliyle kendine yapıyor. Çünkü zamanında Canan'ın konağa gelmesi de Seher yüzünden olmuştu. Bu yüzden Seher şu an cezasını çekiyor desek yeridir. Umarım Seher bu defa akıllılık yapar ve Yaman'dan hiçbir şeyi gizlemez. Hepinize iyi seyirler.